Çekici halk sağlığı uzmanı Profesör Doktor Sarp Üner karşımızda. Değerli hocam merhabalar, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhaba Sayın Coşkun, iyi yayınlar.
Çok teşekkürler. Sayın Üner, şunu sormak isterim. Şimdi Covid-19'un yakın temaslısıyız ve 10 gün, 14 gün değil artık 10 gün karantinada kalacağız. Nasıl yorumluyorsunuz? Ne düşündürüyor? Bilim bize bu konuda ne söyler?
Açıkçası benim takip edebildiğim kadarıyla bilimsel anlamda bu yönde bir değişiklik ben görmedim. Hastalığın inkübasyon süresi anlamında. Dolayısıyla bunu öne almak bulaşıcılığın devam ettiği bir sürede kişilerin topluma karışmasına ve bulaşıcının artmasına neden olabilir diye düşünüyorum. Bunun yanı sıra şunu da eklemekte fayda var. Kişi negatif çıksa bile bu testin ölçmedeki sıkıntısından kaynaklanıyor. Normalde belli bir dönem sonra, örneğin 3-4 gün sonra tekrarlamak lazım. Çünkü bu PCR testi %60-70 arasında hastaları tespit edebiliyor. Yani kabaca 3 hastadan ikisini tespit ediyor. Birini zaten negatif olarak veriyor. Bunun önüne geçmek için bizim 4. günde tekrar bir test yapıp bunu teyit etmemiz gerekiyor. Normalde uygulama bu şekilde. Ancak anladığım kadarıyla yeni uygulamada bu yapılmadığı gibi 14 günlük klasik süreyi de kişiler tamamlamadan 10. günde topluma karışacaklar ki bence bu bulaşıcılığı arttıracak bir neden olarak düşünülebilir.
Neden düşürüldüğünü düşünüyorsunuz? Yani 14 gün kalmakla 10 gün kalmak arasında işte fark matematiksel olarak açık 4 gün. Peki bu 4 gün neyi değiştirecektir? Örneğin 14 günde yapılamayan ne 10 gün içi 10 günden sonra yapılabilecek? Yani vatandaşa olan katkısı ya da sağlık çalışanlarına olan katkısı yönüyle de düşündüğünüzde aklınıza herhangi bir şey geliyor mu Sayın Üner?
Yani şöyle söyleyeyim, sağlık çalışanı sizin de vurguladığınız gibi aile hekimi bunu 14 gün boyunca ararken 4 gün daha eksik arayacak.
Hı hı. Hı hı.
Onun dışında belki bu özellikle daha önce de konuşmuştuk. Bizdeki önlemler genellikle sosyal hayatı engelleyici ama çalışma yaşamıyla ilgili önlemlerde bazı sıkıntılar vardı. Muhtemelen üretken nüfusun bir an önce çalışmaya başlamasını getirecek bu anlamda. Ama bir salgın yönetiminde ya da salgının üzerindeki yükü azaltma anlamında bir katkı getireceğini düşünmüyorum.
Peki diğer son dakika gelişmesi ise İçişleri Bakanlığı'ndan geldi. Bu belki de çok büyük bir değişken getirmeyecektir, değişkene imza atmayacaktır diye düşünüyorum ama yanılabilirim hocam. Doğrusunu sizden duyalım. Şimdi hafta içi ve hafta sonu 10 ila 20 arasındaydı paket servis. 24'e çekilmiş durumda. Zannediyorum olumlu veya olumsuz herhangi bir etkisi olmayacak sağlık adına, ekonomi öncelikli bir adım olarak görülüyor.
Yani şöyle söyleyeyim, bu herhangi bir önlemin, ben bunu daha önce de defalarca vurguladım, herhangi bir önlemin etkisini görmek için bir 14 gün geçmesi lazım.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi bizdeki bu sık sık değişiklikler, birkaç günde bir değişiklikler, 3-4 günde olan bir değişiklikler aslında değişikliğin bilimsel anlamda bir nedene değil, sizin de vurguladığınız gibi ekonomik bir takım nedenlere dayandığını gösteriyor. Gene hazır bu önlemlerden bahsederken 16 Kasım civarında alınan önlemlerin biz etkilerini yeni görüyoruz. O zaman hatırlarsanız bu önlemlerle ilgili de yetersiz olduğunu vurgulamıştık. Bugünlerde geldiğimiz noktada biz hem vaka sayısı hem de ölüm sayısı olarak rekor kırmaya devam ediyoruz kendi ülkemiz açısından. O zamanki alınan önlemlerin yetersizliğini biz bugün görüyoruz. Yakın zamanda alınan önlemlerin yetersizliğini de biz açıkçası bir hafta içinde ya da yeterliliğini diyeyim, bir hafta içinde göreceğiz. Bizdeki vaka ve ölüm sayılarındaki düşmelerle, ama maalesef il ilçe anlamında herhangi bir şey bilmiyoruz ama Türkiye'nin geneli olarak vaka ve ölüm sayısı açısından sürekli rekor kırdığımıza göre önlemlerin etkisiz olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Önlemlerin alınmasına geç kalındığını rahatlıkla söyleyebiliriz. Bu 20'den 24'e lokantaların paket servisi de muhtemelen lokantacıları bir anlamda ekonomik olarak desteklemek için alınmış bir karardır. Yoksa salgına olumlu bir etkisi olacağını düşünmüyorum, salgın kontrolüne.
Sayın Üner, son soru, belki de herkesin çok merak ettiği bir soru. Aşıyla nasıl bir döneme geçileceği öngörüsüne sahipsiniz? Nasıl yöneteceğiz? Şimdi 50 milyon doz gelecek. Bu 25 milyon vatandaşımızı etkileyecek anlaşılan ve 8 aylık bir koruma süresine işaret ediyor. Bu inaktif aşılar, bilim insanları bunu tarif ediyorlar. 6 ila 8 ay arası değişecek diyorlar. Şimdi nüfusumuzun kaçta kaçını ne kadar sürede aşılayacağız bilmiyoruz. Ben sizin o meşhur cevabınızı biliyorum. Veri olması lazım ki ben bir halk sağlığı uzmanı olarak değerlendirebileyim ama eldeki mevcut kısıtlı ya da muğlak verilerle nasıl bir yakın gelecek öngörüyorsunuz?
Şimdi Sayın Coşkun, bizde iki tane ayrı nokta var. Önce onu vurgulayayım. Birincisi, Geleceği söylenen aşıyla ilgili faz 3 çalışmalarının henüz sürüyor olması.
Hı hı.
Bu ayrı bir problem. Faz 3 çalışmaları tamamlanmadan bizde ya da dünyadaki herhangi bir başka bunu yapan ülkede, işte Brezilya olabilir, Endonezya olabilir ya da Çin olabilir. Buralarda bu faz 3 çalışması tamamlanmadan aşının uygulanacak olması ile ilgili bazı sorunlar var. Bunu bir tarafa koyarsak tabii ki aşı şu anda tüneldeki belki de tek ışık, tek çıkış. Şunu söyleyeyim, 50 milyon dozla sizin dediğiniz gibi 25 milyon aşının yapılması çok iyi bir planlama gerektiriyor. Bizim ülke olarak rutin aşı ve gerektiğinde yapılan aşı olarak yıllık kapasitemiz zaten bu civarda. Yani bebekten yaşlıya kadar herhangi bir şekilde rutin programlar dahilinde ya da işte isteğe bağlı bazı gerekli şekillerde devletin yaptığı aşı 3 aşağı 5 yukarı 25 milyon civarında. Biz bunu bir senede yapıyoruz ve çok daha az sağlık personeliyle temasta yapıyoruz. Çok iyi bir planlama yapılması gerekiyor açıkçası. Nasıl olacağı, tabii ki benim bazı fikirlerim var. Nasıl olması gerektiği konusunda bazı fikirlerim var ama kişiye yapılana kadar, ana depodan çıkıp kişiye yapılana kadar ki lojistik destek, soğuk zincirin konulması, sağlık personelinin bu aşıyı yapacak şekilde planlanması, dağıtımının sağlanması, aşıların dağıtılması, bunların hepsi iyi bir planlama gerektiriyor. Bu iki konuyu birbirinden ayırmak gerekiyor. Yani aşının 3. faz çalışmaları ve aşının dağıtımı konusu. Açıkçası aşı çok önemli. Hangi aşı olduğu değil ama şu anda koronavirüsle, salgınla mücadelede aşı çok önemli. Yalnız seçilen, geleceğe söylenen aşının faz 3 çalışmalarının bilimsel anlamda tarafsız bilim insanları tarafından değerlendirilip raporlandıktan sonra uygulanması daha doğru olur diye düşünüyorum.
Peki. Sayın Üner, değerli hocam çok teşekkür ediyorum zaman ayırdığınız için.